Anksiyete ve panik atakta beden sürekli tetikteymiş gibi çalışır. Bu durum kan şekeri dalgalanmalarına karşı hassasiyetimizi de artırır. Uzun süre aç kalmak ya da sadece şekerli besinlerle beslenmek hızlı yükselip düşen kan şekeriyle çarpıntı ve aslında huzursuzluk hissini tetikleyebilir. Bu nedenle biz diyoruz ki tam tahıllar, sebzeler ve protein içeren dengeli tabaklar bizim günlük tercih ettiğimiz besin öğelerimiz olsun. Magnezyum, gamma aminobütirik asit üzerinden sinir sistemini sakinleştirir. Badem, kabak çekirdeği, yeşil yapraklı sebzeler magnezyumun en iyi kaynaklarındandır. Fermente besinler ise bağırsak mikrobiyotasını destekleyerek stres yanıtımızı azaltabilir. Kafein tüketimi de baktığımızda anksiyete belirtilerini artırabileceği için kahve ve enerji içecekleri sınırlandırılmalıdır. Bunun yerine bitki çayları ve yeterli su tüketimini ve fermente besinlerini destekleyici olarak kullanabiliriz. Anksiyetede beslenmenin temel hedefi bedene tehlike yok sinyalini verebilecek daha öngörülebilir bir düzen oluşturmaktır.